Kaçağımız geldi bakın şu. Yanlışlıkla <laughs> kapattım. Bunu artık ikincide şey yaparız. Başlangıca basacağım, durdurmuştum. Bakın burada şu Arap kelebek. Ayağında ya marka var ya klips var. İkisinden biri. Gel. Gel. Bakalım inecek mi? Akıllı bir şeye benziyor. Karşıdaydı. Ben dedim gelecek, bir baktım roket gibi gitti. Sonra dolaştı tekrar bu sefer çatıya indi. Ha, inecek. Evet. Atlayacak sanki. Ayağında klips, ya klips var ya marka var. Sağ ayağında. Akşam saati, bu saatten sonra nereye gidecek bilmiyorum vallahi. Gel gel. Bizimkilerin taktikleri belli. Yemeği bittiği zaman doğru yukarı. Güzel iş. Taktik belli de kaçaklarda işe yaramıyor bizim inerken. Bu sefer kaçakları da çağırıyorlar. Bakın mülakatımız da burada. Bu da iki günden beri sağlık. O bir miro baskalar da var. İki tane dişli erkekli. Onları da sağlık. Şu anda duruyorlar. Bak şimdi. Kuş normalde inecek. Bak bak görüyorsunuz mu? Gel. Bizim pisliklerin yüzünden. Gel. Bu yem yiyip yukarı çıkmaları yok mu bunların? Gel. Ondan hayvan inmiyor. İnecekti ne güzel. Var şu yem bitene kadar in lan hemen sen de. Yoksa bunlar gene çıkacak yukarı. Gel. Gel. Ha, bir tane, bir iki tane daha varmış. Gel. Gel. Heh, atlayacak. Atladı. Evet. Orada beyler. Bakın tam şu an. Evet, içeri koşarak gidiyor. Evet, bu da bizde. Bu da bize hayırlı olsun. Bugün de boş geçmedik.